Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Muhammet. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Bedwars oynayacağız. Yanımda Talha var. Hoş geldin. Arkadaşlar siz Talha'nın sesini belki duyamıyorsunuz ama o yaşıyor yani, ölmedi. Evet, ilk parttan görüşürüz. Evet arkadaşlar, ilk parttan sizlerle beraberiz. Demin beni oyundan attı. Quitting falan bir şeyler yazdı orada. Demirci aldım. Keşke almasaydım. Şimdi hemen şöyle mangoya dalalım.
Arkadaşlar Talha da yeni kanal açtı. Onu da açıklamadaki linkten biri şu an kartlara sabitlerim. Kartlardan ulaşarak ya da açıklamadan ulaşarak abone olabilirsiniz.
Ona da birazdan video çekeceğiz arkadaşlar. Yani aynen, herkes YouTube'dan like dileniyor. Biz de dilenek o zaman. Arkadaşlar aslında bugünün video konusu yılbaşı özel texture pack. Bir texture pack buldum. Dedim videosunu çekeyim ben. Geldim. Allah belanı seni. Tam biri bende, biri bende. Diğeri de bende. Aa, iki kişi geldiler. Biri arkadan biri önden geldi. Öldün mü? De arkadaşlar yeni logonun şerefine bir like alırım. Talha da çok güzel logolar yapıyor arkadaşlar. Onun kanalına gidip bakabilirsiniz. Aynen. Çünkü kanka oraları kesmezsen yani video izlenmiyor. Buraları siyah ekranına koyarım. O ortayı gümüş toplamış. Kolum kaşındı. Gümüşçüm ortayı toplamışsın da oynamayı bilmiyorsun ya. Bunlar biraz mal olabilir mi? Gel. Hay senin atacağın bombayı. Ya. Ya. Senin ben. Golden Apple alamıyorum. Chest'i boşalttım. Bir G Apple, bir tane bundan. Bir tane de blok, başka bir şey almayacağım. Ya kankam buraları kesiyoruz mesela editle. Onlar kolay zaten. Kankam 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 kankam. Kankam elmas seti almışsın ama noobsun yani. Vallahi hiç yakıştıramadım yani. Senin gibi bir nooba bunu hiç yakıştıramadım. Yalnız noob'a yakıştıramadım. Oh yeah! Tek bir yerden bedleri açıyor. Bari baba bari baba. Aa, düştüm. Kanka ama ne oldu kanka? Aynen. O tarz yerlere koyman lazım kanka. Çünkü yoksa izlenmiyorsun. Alpo da YouTube kanalı açtı da o video yüklemedi. Abi 11 tane zümrüt nedir ya? Demek sen bizi kırdın öyle mi kardeş? He kardeş. Oo. Şimdi. Evet arkadaşlar, ikinci partımızdan lan. İkinci parttan devam ediyoruz. Ben bomba kiti aldım. Evet.
Tamam.
Arkadaşlar Talha çok güzel bir fikir verdi. Birazdan görürsünüz.
<laughs> Kırmızı nasıl ortaya gitti lan? Başaramadık abi. Neye başaramadık? Ben niye mal gibi düştüm orada aşağıya? Yani arkadaşlar ben bir ara sizlere kardeş kanallarımda da var Skyles diye. Arkadaşlar ona abone olmuyorsunuz. Gidiyorsunuz Fakir Talha'ya abone oluyorsunuz. Çünkü ya, o kanalı bıraktı artık. Orada arkadaşlar bu texture pack'in indirme linkini açıklama kısmında koyacağım. İndirmek isteyenler indirebilir. Artık mı? Arkadaşlar beni biri arıyor. Açmayacağım. Videodayım. Sana bir espri yapayım mı? Ya. Geçen gün taksi çevirdim, hala dönüyor.
Yazık kafana.
Başaramadık abi.
Başaramadık abi. Neyi başaramadın?
Lan arka arkaya iki tane ayrı kişi aradı beni ya. Kafayı yiyeceğim. Hep bir videoya mı denk geliyor abi? Arkadaşlar Talha'yı TikTok'tan da takip edin ya. O çocuk da manyak şeyler yapıyor. Helalsin. Helalsin. Helalsin asker. Ama kanka gerçekten güncelleme geldi ki kral. Kanka benim elmas ampul gibi ya. Video izleyince görürsün. Harbi ampul gibi. <laughs> Ampul gibi. Ampul gibi yapmış bunu Konami. Mouse'u kırdım arkadaşlar. Arkadaşlar ben Jitter'ı daha iyi yapıyorum. Talha da Butterfly daha iyi yapıyor. Yalnız gel kanka mini. Bye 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 bye. Arkadaşlar sonuncuya dans falan gelmiş. Çok komik olmuş. Ama güzel. Al kanka. Oğlum böyle böyle zümrüt mü olur? Kanka al bunu al bunu al bunu. La alsana oğlum ya. Ya alsana ha bu zümrütleri. Yani kankam istemiyorsan bana da verebilirsin yani. Sorun yok orada. Sherlock Mami. Sherlockato. Arkadaşlar ben Mami Gattoli Mittoli Gittoli Şuttoli Gottoli Mottoli. Beni de bekle lan. <laughs> Bari papa bari pa. Şarkıyı da bilmiyoruz ki arkadaşlar. Cahil. Din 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 din. Kaç tane elmasın var?
Kankam yaklaşma. Yaklaşma bak senin ağzını burnunu yalarım şu an. Bak atma lan. Dua et, dua et, dua et. Aa, kanka, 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 kanka. Ha, öldürdüm.
Gün kırıcı mı? Makas değil mi o? Ah, kaç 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 kanka, kıracak kıracak kanka. Gel gel gel. Onlarla hiç uğraşmayak. Onlar dalak. <laughs> Sherlock Mamigatto. Evet. Ah. Düşersen şuradan. Ya kankam. Gel gel. Şey ne oğlum? Kankam beni mi engelleyeceksin ya? Orası biraz zor ya. Kaç tane goleminiz var lan? Hayır.
Tekrar yukarı çıktım. Tekrar yukarı çıktım.
Kankam beni yukarıya kadar çıkartmak da yetişemezsin. Hani bunu yapabilmek için mal olman lazım. Abi kaç tane goleminiz var? Allah'ınız kitabına ya. Sen öldün mü? Evet arkadaşlar, Mami Gattuli izliyorsunuz. Mami Gattuli Gattuli Mittuli Gittuli Şıttuli Buttuli Mittuli Guli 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 Guli. Başaramadık abi. Ne başaramadık abi?
Başaramadık abi. Neyi başaramadın abi?
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Sağda ve solda iki tane video çıkar ya da çıkmaz. Ortada da kanal logomuz var. Oraya tıklayarak kanala abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.